Bu çocukluğuna inme meselesi tabi dizilerde de, karikatürlerde de, arkadaş sohbetlerinde de mizaha çok konu oluyor. Veya durup dururken birisi selam verdi, yanıma oturdu diyelim ki bir dostum, ahbabım. Hocam ne yapıyorsun? Bir çocukluğuma mı insen, ne yapsan? Ya da ben iyi değilim hocam, yanına bir gelelim de çocukluğumuza bir in bakalım tarzında yarı içerisinde istihza barındıran, gençler istihza alay anlamına geliyor bu arada. Yarı istihza barındıran, yarı ciddi, yarı şaka, fakat toplamında evet çocukluğa inmekle ilgili bir şey var ama böyle çok da ciddiye alınacak bir şey değil. Ancak espri malzemesi yapılacak bir şey gibi bir hava ile çok karşılaşıyoruz. Evet, psikolojide çocukluğa inme diye bir şey var. Ama değişik psikoloji ekollerinde, mesela psikanalitik yaklaşımda, Freudyen yaklaşımda sürekli psikolog veya terapist en ufak bir yorumda bulunmaz, en ufak bir jest ve mimik dahi göstermez. Hatta klasik psikanalizde arkasına geçer oturur, yüzünü bile görmez danışan psikoloğun. Sadece anlatması istenir. O anlattıkça, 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 günlük olaylardan başlayıp anlattıkça, geriye doğru, anlatacak bir şey kalmadıkça geçmişe doğru, geçmişe doğru, geçmişe doğru bir şekilde yetişkinlik dönemi, üniversite hayatı dönemi varsa, yoksa lise dönemi, ilkokul dönemi, ilkokul öncesi döneminden anlatması sağlanarak hafızayı bu şekilde daha işlek hale getirmek ve bilinç dışı süreçle ilgili veya yaygın kavramıyla bilinçaltı süreçle ilgili ipuçları elde etmek ve bunları yüzeye çıkardıkça da çocukluğa dair bilgileri yüzeye çıkardıkça da geçmişe dair bilgileri kişinin farkındalık sağlamasını amaçlamak söz konusu. Sevgili dostlar, çocukluğa inmek meselesi şu aslında. Bunun esasını hipnoterapistler yapar. Bir danışanın çocukluğuna inme konusu esas hipnoterapinin, hipnozun ana yollarından bir tanesidir. Çünkü hipnozun o sıra dışı zihinsel gevşeme, güven ve huzurda hissetme zeminiyle beraber kişilerin hem fiziksel ve hem zihinsel gevşemesini sağlayıp korkulardan, streslerden, gerilimlerden ve endişelerden uzak bir zihinsel alan oluşturduğumuzda, insanların problemlerinin kökenlerini biz araştırdığımızda ta ana rahmine kadar insanların hafızası sökülebiliyor. İşte çocukluğa inme derken bebekliğe, hatta ana rahmindeki duygusal etkilerin araştırılması ve bulunması bağlamında ana rahmindeki bebeğin duygusal hafızasına kadar hafızayı sökebilme olayına çocukluğa inme diyoruz. Hipnoterapide kastedilen mana esasen bu. Peki neden önemli? Sevgili dostlar, ana rahminde ilk oluşmaya başladığımız andan itibaren bilinçaltı devrededir. O ilk Aylardan itibaren bebek annesi üzerinden duyguları, sesleri, annesinin etkilendiği olayları hissedebilir. Ve annesinin çok etkilendiği, çok korktuğu veya çok mutlu olduğu, annesinin çok güvende hissettiği veya çok endişeli hissettiği durumları hissedebilir. İnsanın hayatı boyunca nasıl bir kişiliğe sahip olacağı, içe dönük mü, dışa dönük mü? Bir takım şeylere karşı daha cesur mu, yoksa bir takım durumlara karşı daha mı çekingen? Yani davranışlarının, işte korku da bir davranıştır, öfke de bir davranıştır. Güvenli hareket etmek de bir davranıştır, güvensiz hareket etmek de bir davranıştır. Yetişkinlik dönemindeki kişilik yapısı, karakter yapısı ve davranışlarının büyük çoğunluğu, hepsi değil elbette ki, hepsini diyemeyiz, sıfır altı yedi yaş arasında şekillenir. Bu sebeple biz otuz yaşındaki, kırk yaşındaki, elli yaşındaki bir danışanın mesela herhangi bir korkudan, herhangi bir öfkeli yapıdan, herhangi bir ciddi problemden kurtulmasını sağlamak için derin hipnoz süreçleri içerisinde o davranışın, istenmeyen davranışın mümkün mertebe ilk başladığı zamanı, olayı ve o ilk duygusal zemini bulmaya çalışırız. Ve bu ana rahmine kadar bir süreyi içerir. İşte çocukluğuna inme meselesi bu. Peki çocukluğuna indin de ana rahminde bir problemin sebebini bulduğunda ne oluyor? Sevgili dostlar, psikolojik rahatsızlıkların neredeyse tamamı, akıl hastalıkları hariç, psikolojik rahatsızlıkların tamamı bir algı bozukluğundan, bir algının yanlış bir şekilde oluşmasından ortaya çıkar. Yani akli melekeleri yerinde olan insanların yaşadığı psikolojik problemlerin tamamına yakını bir algı kirliliğinden, bir algı çarpıklığından oluşur. Mesela eğer bir insan köpekten korkuyorsa, köpek fobisi varsa ve kapalı bir kafesteki, kapalı bir kulübedeki köpekten dahi korkuyorsa, küçücük bir köpekten dahi korkuyorsa, burada köpek bir risk unsuru, saldırı unsuru oluşturmaz aslında. Fakat geçmişte, kim bilir belki de çocukluk döneminde zihninde köpekle ilgili olumsuz bir anı öyle bir algı oluşturmuş ki zihnindeki algı zemininde köpek ona zarar verebilecek canavarımsı bir hayvan olarak kaydedilmiş olabilir. Mesele şu ki gerçek yaşamdaki köpek normal bir köpek. O da bilinçli mantığıyla bunu bilir. Ama zihnindeki algı o kadar abartılı, o kadar korkutucu bir unsur olarak köpekle ilgili bir kayıt oluşturmuştur ki köpekten korkmasını sağlar. Asıl olan zihnimizdeki algının düzenlenmesidir. Bu anlamda hastalık diye bir şey yoktur. Bu anlamda zihnimizdeki algının düzeltilmesi, zihnimizdeki anlamın doğru bir şekilde algı zemininde oluşturulması diye bir şey var. Bu ise geçmişte algımızı oluşturan o Dip anılar, çocukluktan itibaren o yanlış ve çarpık algının ilk başlangıç zamanlarına doğru ilerleyip o olumsuz olayları, o kirli algının, abartılı algının, anormal algının sebebi olan olayı, anıyı biz çocukluğa inerek hipnoterapide yeniden işleriz. Abartılıysa kişinin normalleştirmesini sağlamaya dönük bir terapötik yaklaşım geliştiririz. Aşırı kirli hissediyorsa bu algının oluştuğu o abartılı durumu normalleştiririz. Yani çarpık algının zihinde düzelmesini sağlamak anıları yeniden işlemekle gerçekleşir. İşte biz hafızanın geriye doğru sökülmesi ve olumsuz davranışların, istenmeyen davranışların, psikolojik problemlerin çocukluk dönemindeki veya ana rahmi dönemindeki ilk başlatıcı olayları, o ilk olumsuz anıları bulmak için geriye doğru hafızayı söker ve bulduğumuzda da anıları düzenler ve böylece insanların davranışlarının normale dönmesini, insanların davranışlarının normale döndürülmesi için onlara bir farkındalık ve değişim çalışması sağlarız. Bütün bunların hepsi çocukluğuna inme kavramı içerisindedir. Mesela sosyal fobi veya kalabalık önünde konuşma korkusu olan veya sahne korkusu olan birini düşünün. Bir danışanın hikayesini kısaca özetliyorum size. Biz anıları söktüğümüzde dört beş güçlü anı noktasına, olumsuz anı noktasına varıyoruz. Bunlardan bir tanesi üniversitedeyken sunum yapmaya kalktığında nefesinin kesilmesi, terlemesi, yüzünün kıpkırmızı olması ve sunumu yapamaz duruma düşmesi. Rezil oldum, eyvah arkadaşlarımın gözünde düştüm, herkes bana bakıyor, eyvah ne yapacağım şimdi gibi konuşamaz hale gelmesi. Buradan gittik diyelim ki lise dönemine. En sonunda gittik ilkokul öğretmeni yine tahtaya kaldırdığında bir aritmetik işlemi için benzer bir sıkıntı yaşamış ve en son dört yaşındaki bir anıya ulaştık. dört yaşındaki anıda ise eve önemli misafirler geliyor bir seçim zamanında ve babası, bu da yaramaz bir çocuk dört yaşlarında. Babası da bunu çok seviyor normalde. O da babasını seviyor elbette ki. Babası bunu çağırıp diyor ki bak önemli misafirlerim gelecek, arkadaşlarım gelecek. Eğer yaramazlık yaparsan bacaklarını kırarım. Büyük bir şok. O çocuk zihni bunu bir travma olarak algılıyor. Çünkü babasını hiç böyle görmemiş. Artı babasının kırarım kemiklerini sözü onda gerçek anlamıyla karşılık bulmuş. Çocuğun mecazdan haberi yok. Babasının kemiklerini kırdığı düşüncesi bir korkuya sebep olmuş ve öyle kalmış. O travmatik etki öyle kalmış. Daha sonra misafirler geldikten sonra zaten kapı kenarından sürekli böyle korka korka bakıyor. Hatta babasının arkadaşları sevimli görüp de çağırınca gel bakalım gel küçük gel falan, korkudan gitmiyor. Çünkü babası az önce dedi ki babası dünyanın en ciddiye alınacak adamı değil mi? Gidersem şimdi babam kemiklerimi kırar. Zihninde öyle bir algı oluşmuş ki ben oraya gidersem, konuşursam, o ortama girersem kemiklerim kırılacak. Zarar göreceğim. Zihinde böyle bir algı oluşmuş. Biz buna ilk başlatıcı olay diyoruz hipnoterapide. Olumsuz davranışın otuz beş kırk yaşlarında insanların karşısına çıkıp sunum yapamama, topluluğun karşısında konuşamama veya sosyal fobi diye tanımlanan bir vakayı düşünün. kırk beş elli yaşlarında, ta dört yaşında bu sonuçları oluşturan olayın ilk başlatıcı olumsuz anısını bulduğumuzda biz kişinin zihninde hipnotik süreçlerin yardımıyla ve hipnoterapi teknikleriyle o anıları yeniden işliyoruz. Babasıyla barışmasını sağlıyoruz. Aslında olayın yanlış anlaşıldığını, bu algının yanlış bir algı olduğunu, babasının anlattığı şeyin aslında başka bir durum olduğunu, gidebileceğini, konuşabileceğini, o davranışın normali neyse babasıyla da ortamla da barışmasını sağlayarak algının temizlenmesini ve algının düzenlenmesini sağlamaya yönelik bir çalışma yapıyoruz. Ve o algı zihinde düzenlendiği zaman bu kişinin yetişkin hayatındaki sunum yeteneğine, insanların arasında rahat davranma şeklindeki davranışlarına yansıyor. Yani sevgili dostum, çocukluğuna inme meselesini elbette kullanın espri malzemesi olarak. Baş göz üstüne der kabul eder, biz de muhabbete katılırız. Fakat çok önemli. Çok önemli çünkü çocukluğa inmek demek temelde var olan, dipte var olan o kötülük tohumlarının kaydolduğu ve algıyı kirlettiği noktayı bulup o anıları yeniden işlemek ve düzenlemek anlamını içeriyor. Sevgili dostum, geçmişte her ne yapıp ettiğimiz varsa başkalarının sebebi olduğu, ebeveynlerimiz bilerek veya bilmeyerek veya televizyonda gördüğümüz, filmlerde gördüğümüz bazı sahneler, okulda maruz kaldığımız şeyler, annemizin hiçbir şeyden haberi yokken, annemiz bize hamileyken eğer yaşadığı bir takım dehşet durumları varsa bizi etkilemiş olabilir. Bir şekilde çözemiyorsak, geçici bir süre düzelip tekrar nüksediyorsa çocukluğa inme meselesine ciddi manada yaklaşıp geriye doğru bakmak lazım. Hani işler ters gidince tüccarlar eski defterleri karıştırırmış ya. Geride, geçmişte her ne yaşamışsak o bizi etkileyen olumsuz anıları keşfe yönelik bir faaliyet içerisine girmek gerekiyor. Hatırladıkça yüzleşir, adım adım siz de aşabilirsiniz. Ama bazen çocukluğumuzun keşif yolculuğuna bir rehberle elbette ki çıkmak gerekiyor. Sevgiler, saygılar sunuyorum.